Hiç fark ettin mi? Gerçekten değişmeye başladığında çevrendeki insanlar bir anda huzursuz olmaya başlar. Bunu açık açık dile getirmezler tabii. Genelde şaka yollu sözlerle, endişe gibi görünen tavsiyelerle ya da sen derin bir şey söylediğinde oluşan o garip sessizlikle belli ederler kendilerini. Ama aslında olan şey çok net. Zihinsel olarak gelişmen onların konfor alanına dokunur. Ve kimse kendi rahatının sarsılmasını istemez. Belki şu an tam da bunu yaşıyorsun. Farklı düşünmeye başladın. Farklı hareket ediyorsun. Hatta eskiden hiç sorgulamadığın şeyleri artık sorguluyorsun. Ve bir anda kendini yalnız, yanlış anlaşılmış ve yargılanıyor gibi hissediyorsun. Ama kimsenin sana söylemediği, doğanın ise çok iyi bildiği bir şey var. Güçlü bir zihin inşa etmenin bir bedeli vardır. Ama bu sıradan bir güç değil. Öyle bir güç ki insanları rahatsız eder. Onları korkutur. Çünkü sen hiçbir şey söylemesen bile senin varlığın. Hala otomatik pilota bağlı yaşayanların içindeki zayıflığı gözler önüne serer. Peki bu neden olur? Çünkü gerçekten güçlü bir zihin ortalama olanı tehdit eder. Doğa bunu çok iyi bilir. Kendi başına düşünmeye başladığında, kendi değerlerini oluşturduğunda, sana sunulan hazır doğruları terk ettiğinde tehlikeli biri olursun. Sisteme karşı, çevrendekilere karşı ve en önemlisi eski haline karşı tehlikeli. Bu video bir davet, bir meydan okuma. Rahatına düşkün olanlara göre değil, kolay cevaplar arayanlara göre hiç değil. Bu video senin için kendi korkularına esir olmaktan yorulmuş, içinde bir şeylerin kırılmak üzere olduğunu hisseden ve kimsenin sarsamayacağı bir zihin inşa etmeye kararlı olan biri için. Manipüle edilemeyen bir zihin, eğilmeyen, bükülmeyen bir zihin, insanları korkutan bir zihin. Eğer bu yola hazırsan, yalnız, zor ama gerçekten dönüştürücü bir yol, burada kal. Çünkü doğanın sana anlatacakları kolay olmayacak ama seni özgürleştirecek. Ve bir kez dinlediğinde bir daha asla eskisi gibi düşünmeyeceksin. Nietzsche sadece bir filozof değildi. O, insan ruhunun cerrahıydı. Varlığın karanlık boşluğuna bakmaya cesaret eden ve sadece onunla yüzleşmekle kalmayıp içine dalan biriydi. Ve tam da o karanlıkta, insanların kaçındığı o içsel kaosta gerçek gücün kaynağını buldu. Çünkü doğaya göre bir insanın dönüşümü huzurda, dengede ya da düzende değil, acıda, düşüşte ve kaosun tam ortasında gerçekleşir. O şöyle yazmıştı. İçinde bir kaos barındırmalısın ki dans eden bir yıldız doğurabilesin. Bu sadece şiirsel bir benzetme değil. Bu psikolojik bir teşhistir.
Yani sarsılmaz bir zihin inşa etmek istiyorsan rahatlıkla, ucuz motivasyonlarla ya da pozitif düşüncelerle bunun olacağına dair çocukça inancı geride bırakman gerekir. Gerçek güç, acıyla yüzleştiğinde, ondan kaçmadan tam ortasına girdiğinde doğar. Hayatın daha kolay olmasını dilemeyi bırakıp, senin daha güçlü olmanı dilemeyi seçtiğinde başlar her şey. Kendine sor. En çok ne zaman büyüdün? Her şey yolundayken mi? Yoksa paramparça olduğunda mı? Yönünü kaybettiğinde, dibe vurduğunda, kendini ellerinle yeniden inşa etmek zorunda kaldığında mı? Nietzsche'ye göre acı, varoluşun bir hatası değil, onun asıl itici gücüdür. O acıyı romantikleştirmedi. Onu bir araç olarak gördü. Ve sen de acıyla, başarısızlıkla, yalnızlıkla olan ilişkinin şeklini değiştirmeye başladığında nadir bir şey oluşmaya başlar. Boyun eğmeyen bir ruh. İşte tam da burada dünya senden rahatsız olmaya başlar. Çünkü çoğu insan kaostan kaçarken sen onun içinde yürümeyi öğreneceksin. Diğerleri normal olmanın peşinden koşarken sen kendi büyüklüğünü yaratacaksın. Ama bu dönüşüm sana öğretilmiş her şeyle, özellikle de güçle ilgili olanlarla sert bir kopuş gerektirir. Güçlü olmak her zaman gülümsemek değildir. Sahte bir duygusal kontrol sergilemek hiç değildir. Gerçek güç, dayanılmaz olana dayanmak ve o sınavdan çıktığında eskisinden bile daha tehlikeli birine dönüşmektir. Fakat doğa şunu da bilir. Tek başına kaos yeterli değildir. Eğer içinde bir merkez, bir dayanak noktası yoksa o kaos seni yok edebilir. İşte bu yüzden bir sonraki bölümde Nietzsche felsefesinin en belirleyici anından bahsedeceğiz. Tanrı'yı öldürdüğü ve tüm varoluşsal sorumluluğu senin omuzlarına yüklediği o andan. Çünkü artık yukarı bakıp yön arayacağın bir gökyüzü kalmadığında evrenin doğması gereken yer senin içindir. Eğer bu söylediklerimiz sana anlamlı geliyorsa hemen abone ol butonuna tıkla ve kanala destek ol. Desteğin için teşekkür ederiz. Nietzsche, Tanrı öldü dediğinde bunu kutlamıyordu. Bir uyarı veriyordu. Ve ne yazık ki bu uyarıyı bugün bile çoğu insan tam olarak anlayamıyor. O öldürdüğü şey ilahi bir varlığın kendisi değildi. O, bir yanılsamayı yok etti. Her şeyle ilgilenen bir üst otorite olduğuna dair yanılsamayı. Hayatın önceden belirlenmiş bir planı, bir anlamı, dışarıdan gelen bir amacı olduğuna inanma kolaycılığını. Tanrı'nın ölümü tüm bahanelerin sonuydu.
Ve bu gerçekten korkutucuydu. Çünkü o ana kadar hayatının sorumluluğunu başkasına atmak kolaydı. Her şeyin bir sebebi olduğuna inanmak rahattı. Acının ilahi bir planın parçası olduğuna, sonunda daha büyük bir iyilik için katlandığına inanmak huzur vericiydi. Ama doğa bu perdeyi acımasızca yırtıp atar. Yüzüne bakar ve der ki, artık yalnızsın, hazır bir anlam yok. Şimdi yaratıcı sensin. Ve işte güçlü bir zihnin gerçek inşası da tam burada başlar. Çünkü çoğu insan bu gerçekle yüzleştiğinde çöker. Kaosun içinde yönsüz, desteksiz, suçlayacak kimse olmadan kaldığında sarsılır. Ama işte tam da bu noktada çökmeyenler, bu gerçekle dimdik yüzleşenler, kırılmadan, kaçmadan yürümeye devam edenler, onlar sarsılmaz bir bilinç inşa etmeye başlar. Tanrı fikrinin ortadan kalkmasıyla insan kendini mutlak bir özgürlüğün eşiğinde bulur. Artık başkalarının koyduğu kuralları izlemek zorunda değilsin. Kendi değerlerini sen belirleyeceksin. Artık sadece itaat etmeyeceksin, kendi potansiyelini aşman gerekecek. Bu, güçlü bir bireysellik anlayışının başlangıcıdır. Ancak bu beraberinde büyük bir sorumluluk getirir. Artık her şey senin seçimlerine bağlıdır. Affedilme beklentisi yoktur. Dışarıdan gelen bir kurtuluş da yoktur. Ya kendini geliştirirsin ya da zamanla kaybolursun. Ama burada önemli bir gerçek yatıyor. Seni zorlayan bu özgürlük aslında en büyük içsel gücünü ortaya çıkarabilir. Kimsenin gelip seni kurtarmayacağını fark ettiğinde içinde bir kıvılcım yanar. Yorulsan da ayağa kalkmanı sağlayan bir içsel motivasyon. Başkalarının doğru dediği için değil, senin inandığın için harekete geçmeni sağlayan bir irade. Bu noktada alışılmış dayanakları geride bırakırken doğa seni daha farklı bir gelişime hazırlar. Yeni bir insan anlayışına, sürü psikolojisine kapılmayan, onay beklemeyen biri. Kendi değerlerini üreten, sınırlarını tanıyan ve yaşamı bilinçli bir şekilde yöneten biri. Ve böyle bir insan bazen başkalarını rahatsız eder. Çünkü farkındalık uyandırır. Bu insana bir isim verdi Nietzsche. Übermensch, yani üst insan. Ve şimdi ondan bahsedeceğiz. Çünkü eğer hiçbir şeyin yıkamayacağı kadar güçlü bir zihin inşa etmek istiyorsan, bu kuralların üzerinde yaşayan, yalnızca kendi güç istenciyle yönlenen bu figürü anlaman gerekiyor. Hadi bu derinliğe dalalım. Nietzsche, insanlığın yavaş ve pasif bir evrimle değişeceğine inanmıyordu. O, kopuşa inanıyordu. Radikal dönüşüme, yıkıp yeniden yaratmaya. Bu yüzden de Übermensch kavramını ortaya attı. Bahsettiği bir süper kahraman değildi. Doğaüstü güçlere sahip biri hiç değildi.
Übermensch, sıradan insanı bağlayan her şeyi aşmış bir varlıktır. Suçluluk duygusu, itaat, sürü ahlakı, kabul görme ihtiyacı. Übermensch, kabul edilmeyi istemez. Var olabilmek için kimseden izin almaz. Kendi iç yasalarını yaratır ve o yasalara göre yaşar. Bu onu tüm dünyayla karşı karşıya getirse bile. Ve işte bu yüzden onun zihni kırılmazdır. Çünkü başkalarının beklentileri üzerine inşa edilmemiştir. Kendini dış onayla doğrulamak zorunda değildir. Kendine yeterlidir. Kendi içindeki güç arzusundan beslenir. Gerçekliği kendi suretine göre şekillendirme dürtüsünden. Ve bu kendi isteğinle izole olduğun için değildir. Dünya artık seninle ne yapacağını bilemediği için olur. Doğa bu konuda oldukça açıktı. Özgür ruh, sıradan ahlaktan kopan kişi, kolay gerçekleri reddeden, kendi başına düşünebilen kişi, kaçınılmaz olarak sürüden uzaklaşır. Ve bu uzaklaşma can yakar. Ama bu acı gereklidir. Çünkü gerçek büyüme alan gerektirir. Ve sen başkalarının beklentilerine bağlıyken büyüyemezsin. Çoğu insan görünmez, bir sürü içinde yaşar. Her düşünce kontrol altındadır. Her davranış başkalarının tepkilerine göre ölçülür. Grup halinde yürümeye, grup gibi düşünmeye alıştın. Etrafında insanlar olduğu için güvende hissettin. Ama doğa sana tam tersini önerir, seni o konfordan koparıp çöle atar. Ve o çölde ne alkış vardır, ne övgü, ne rehber. Sadece sen varsın. Senin şüphelerin, travmaların, korkuların ve vazgeçme arzun. Ve işte gerçek sınav orada başlar. Çoğu insan ne yapar? Geri kaçar. Yeniden maskelerin ardına saklanır. Hissetmiyormuş gibi yapar, düşünmüyormuş gibi, görmüyormuş gibi. Ama sen gerçekten kırılmaz biri olmak istiyorsan orada kalmak zorundasın. Sessizliğe dayanmak zorundasın. Çünkü o sessizlik gerçek kim olduğunu ortaya çıkarır. Ama bu sahiplik yalnızlıkla gelir. İnsanları kaybedeceksin, yanlış anlaşılacaksın. Sana kibirli, garip, soğuk diyecekler. Seni eski kalıplara çekmeye çalışacaklar. Seni deli, duyarsız, ilgisiz diye damgalayacaklar. Ama bu, evcilleştirilmemiş olmanın bedelidir. Bu, alkışa ihtiyaç duymamanın bedelidir. Bu, başkalarının ihtiyaçlarının yansıması olarak yaşamamanın bedelidir. Ve işte çıplak gerçek, yalnızlığa katlanamıyorsan özgürlüğe hazır değilsin. Çünkü tüm gerçek özgürlük bir tür terk edişle birlikte gelir. Duygusal değneklere veda, rahatlatıcı yanılsamalara veda, çıkar ilişkilerine veda.
Bu yüzden doğa, yalnızlığı bir ayrıcalık olarak gördü. Gerçek benliğin ortaya çıkması için savaş alanı gibi. Ama bu özgür zihin, bu yüce ruh yalnız sadece yürümez, başkalarının göremediğini görmeye başlar. Ve işte o zaman kaçınılmaz ikinci etki gelir. Ortalama ile yüzleşme. Çünkü sen güçlenmeye başladığında kolektif vasatlık bunu hisseder ve buna karşılık verir. Ve tam da bu yüzden bir sonraki bölümde bu yüzleşmeden, güçlü bireyin ortalama olanla çarpışmasından bahsedeceğiz. Çünkü dünya aynı olanları değil, öne çıkmaya cesaret edenleri takip eder. Nietzsche, tiranlardan, otoriter liderlerden veya açıkça baskıcı olanlardan korkmazdı. Onun korktuğu ve felsefi bir öfkeyle eleştirdiği şey, kolektif vasatlığın o gizli ve yıkıcı gücüdür. Herkesi aynı seviyeye çeken, farklı düşünmeye cesaret edenleri cezalandıran, itaati ödüllendiren ve korkaklığı erdem gibi gösteren görünmeyen sistem. Nietzsche'ye göre gerçek tiranlık yukarıdan gelmez, yanlardan gelir. Çevrenden, seni küçük kalmaya zorlayan kalabalıktan gelir. Çünkü onlar büyümek istemez, senin küçülmeni isterler. Böylece kendilerini rahat hissederler. Ve işte tam da bu olur. Sen öne çıkmaya başladığında, zihnin keskinleştiğinde, ruhun güçlendiğinde, varlığın rahatsız edici hale geldiğinde, rahatsız etmeye başlarsın. Yanlış bir şey yaptığın için değil, nadide bir şey yaptığın için. Çünkü kalıbı kırıyorsun. Ve toplum kalıpları kıranları sevmez. Kolektif vasatlık bireysel parlaklığa dayanamaz. Çünkü o parlaklık sıradan hayatın karanlığını gözler önüne serer. Ama sakın yanılma. Bu her zaman şefkatten doğmaz. Bazen bastırılmış öfke ve kıskançlıktan kaynaklanır. Çünkü bazı insanlar özgürleşmek yerine güçlü olanın geri çekilmesini ister. Ve sen kendini geliştirmeye, kendi yolunu çizmeye başladığında tepki alırsın. Bazen açık sözlerle, bazen bakışlarla, sessizlikle ya da alayla. Ama verdikleri mesaj nettir. Bize katıl. Çünkü farklı olman bizi rahatsız ediyor. Ve sen bunu bilerek yapmazsın, sadece kendin olduğun için olur. Nietzsche'nin dediği gibi kendi olman onların maskelerini düşürür. Zamanla çoğu insanın alışılmış bir uyum içinde yaşadığını fark edersin. Bu, korkuyla, suçlulukla ve itaatle şekillenmiş bir yaşamdır. Ve bu düzene soru soran herkes farklı görülür. Bazen bir tehdit gibi. Ama sakın aldanma. Vasatlık sana doğrudan saldırmaz. Güçle değil, sayıyla saldırır. Herkes böyle yapıyor diyerek tekrarın ağırlığıyla seni ezmeye çalışır. Kendinden şüphe etmeni sağlar. Sırf kalabalığa uymadığın için yanlış olduğunu düşünmeye başlarsın.
utançtan dışlanmaya kadar seni boyun eğmeye zorlamak için tüm sosyal araçları kullanır. Ve işte tam bu noktada birçok insan pes eder. Çünkü tuhaf, zor, kibirli gibi görülmeye katlanamazlar. Ama doğa sana başka bir isim verirdi. Gerekli. Çünkü dünya aynı fikirlerin, sahte isteklerin ve konforlu yalanların etrafında dönerken, senin farkın bir şeylerin değişmesi için gereken kıvılcımı taşır. Ama o fark aynı zamanda direnişin de hedefidir. Güçlü olmak, özgür düşünmek, bağımsız yaşamak, bunların hepsi kolektif vasatlığa karşı birer savaş ilanıdır. Ve her savaş gibi hazırlık ister, silah ister ama fiziksel değil, zihinsel silahlar. İşte şimdi, son bölümde tam olarak bunlardan bahsedeceğiz. Çünkü öyle güçlü bir zihne sahip olmanın büyük bir bedeli var. Korkutacak kadar güçlü bir zihin. Ama karşılığında kazandığın şey, kimsenin senden alamayacağı bir ödül. Buraya kadar geldiysen, zaten çoğunluktan ayrıştın. Çoğu insan daha ilk cümlede videoyu kapatırdı. İlk rahatsızlıkta kaçardı. Bu içeriğin egoyu okşamak için değil, bir çağrı olduğunu fark ettiğinde çoktan gitmiş olurlardı. Bu içerik, eyleme geçmeye hazır olanlara sesleniyor. Konforlu illüzyonları bırakmaya ve gerçeğe gözlerini açarak bakmaya cesareti olanlara. Çünkü korkulacak kadar güçlü bir zihin kurmak sadece bir tercih değil, aynı zamanda bir vazgeçiştir. Bazı şeyleri kaybedeceksin. Yüzeysel dostlukları boyun eğmeni isteyen fırsatları, azla yetinmeyi kolaylaştıran sahte huzuru. Ama karşılığında kazanacağın şeyler paha biçilemez. Bütünlük, berraklık, gerçek varlık. Zamanla çoğu insanın uyur gezer gibi yaşadığını fark etmeye başlarsın. Senin farkındalığın onları korkutur. Kararlılığın titremelerine sebep olur, hatta yokluğun birçok insanın varlığından daha güçlü hissedilir. Bu güç dışarıdan gelmez. Kişisel gelişim kitaplarında öğretilmez, hazır klişelerle ya da boş olumlamalarla kazanılmaz. Bu güç ruhunun derinliklerinden kazılarak çıkarılır. Zor gecelerin sessizliğinde kimsenin görmediği seçimlerin içinde oluşur. Bu, eski benliğinle ve olmakta olduğun kişiyle arandaki iç savaştan doğar. Ve bu savaşın bir sonu yoktur. Çünkü gerçekten güçlü olanlar, savaşı kazananlar değil, durabilecekleri halde savaşmaya devam edenlerdir.
Nietzsche insanları takipçi yapmak istemedi. İçsel depremler yaratmak istedi. Onun amacı başkalarının onayını kazanmak için sürünmeyi bırakman, anlamı hazır sistemlerde aramayı kesmen, ancak kan, ter ve farkındalıkla inşa edilebilecek olanı aramaya başlamandı. O seni tehlikeli biri haline getirmek istedi. Şiddet anlamında değil. O kadar nadir bir insan haline gelmeni istedi ki, sadece varlığın başkalarını aynaya bakmak zorunda bıraksın. Ve şimdi seni bu süreci pekiştirecek bir şeye davet ediyorum. Yorumlara artık gizlemekten yorulduğun bir gerçeği, söylemeye korktuğun bir fikri ya da seni yalnız hissettirse bile gerçek, seni yansıtan bir düşünceyi yaz. Bu da yolculuğun bir parçası. Sesini sahiplenmek, varlığını göstermek ve en önemlisi artık eğilmeyeceğini ilan etmek. Eğer bu video sana dokunduysa, içinde bir şeyler uyandıysa, burada durma. Bir sonraki video en az bu kadar önemli, belki de daha fazla. Bu yolculuk orada devam ediyor. Ve buraya kadar geldiysen sadece meraktan izlemediğini biliyorsun. Çünkü içindeki bir şey zaten değişmeye başladı. O yüzden devam et. Yalnız değilsin. Sadece biraz öndesin. Ve bu korkutucu olabilir. Ama aynı zamanda özgürleştiricidir.